Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce bahsettiğim çekilişle alakalı bilgi vermek için karşınızdayım. Geçen hafta kolimizden çıkan bir akıllı saat vermeyi planlıyorum bu hafta. Ve bundan sonra her açtığım çuvalda ve kolide çıkan bir ürünü sizinle paylaşacağım. Bununla ilgili bazı şartlarımız olacak. Bu şartlarla ilgili videonun altında bir Twitter linki bulacaksınız. Oradan şartlara ulaşabilirsiniz. Videomuza ilgi duyacak arkadaşlarınız varsa kanalımızı tavsiye ederseniz mutlu oluruz. Bununla beraber ilerleyen zamanlarda hediyeleri, yani çuvaldan ya da koliden çıkan dağıtmayı düşündüğümüz şeyleri sizlere soracağız. En çok talep gören ürünleri sizlere hediye etmeyi planlıyorum. Çekilişimizi heyecanla bekliyoruz. Görüşmek üzere.